İyi. Hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Teşekkür ederiz.
Evet, dizide sezon finali. Bugün de yemek var. Murat Bey sizden başlayalım.
Başlayalım abi. Ee, zor bir sezonu geride bıraktık. Ee, gerçekten zor bir işti bizim için. Ee, hem ekip adına hem oyuncular adına. Ee, yoğun bir sezondu. Yani hep sokaklarda çektiğimiz bir işti. O anlamda da tabii yorucu oldu, e, yıpratıcı oldu ama e, çıkan işten yani bunu izlemekten keyif aldığımız bir iş oldu oynayanlar adına. Her zaman bu şans elimize geçmiyor. O yüzden de çok mutluyuz. Ee, müthiş bir ekip oldu. Ee, yani iyi bir kast, iyi bir kamera arkası ekibi. Zaten onlar daha önce de beraberlerdi. Çukur'dan gelen ekip. Ee, sağ olsunlar bizi de aileye dahil ettiler. Ee, sırt sırta bir mücadele verdik Ekin'le. Ee, o yüzden de ya hem böyle kazandığımız dostluklar hem beraber paylaştığımız sahneler olsun. Ee, çok mutlu olduk yani sonucunda. Ee, çok mutluyuz abi. Güzel oldu yani.
Ekin Bey siz neler söyleyeceksiniz?
Ben arkadaşım dediklerine katılıyorum.
Hı hı. Birazcık da detay verseydik.
Artı bir.
<laughs> Artık. Biraz detay verseydik. Sonuçta sezon, sezon finali ve bir yıl aşağı yukarı bir yıl geçti. Zorlu bir süreçti. Tabii ki de e, sizin için en zorlu sahneler hangileriydi?
Senin dediklerine de katılıyorum.
<laughs> en zorlu sahneler hangileriydi? Sizi en çok ne zorladı?
Ah, en zor sahne neydi acaba?
Karda marda çalıştığımız dönem kolay değildi.
O koşmalar biraz komik oluyordu karda böyle paytak paytak.
Kar. Herkes evde abi. Bütün belediye yasaklamış sokağa çıkmayı biz. Bir tek biz varız abi sokakta.
Ha, evet. Bir tek biz o. Bir de bayram falandı galiba öyle bir şeydi.
Onlar da zorlandınız.
Gel gel onu bırak onu bırak gel.
Bırak onu gel.
Hemen ekip de direkt Ya aman aman şey yapmayalım da tamam.
Öyle.
Efendim büyük kısmet oldu.
Evet.
Evet.
Siz neden bahsediyordunuz ben kaçırdım.
İşte sen, senden bahsediyorduk tam.
Aa, hayır ya.
Sezon nasıl geçti Bora Bey?
Çok.
Nasıl hissediyorsunuz?
En zorlandığın sahne neydi Bora?
Duygularınız nelerdi? Bunu
Efendim ben e, biliyorsun 12. bölümde dahil oldum. Benim için yarım sezon gibi.
Aha.
Benim için çok keyifli geçti.
Aha.
İnanılmaz tatlıydı gerçekten. Eğlenceliydi. Erken veda gibi bir şey hissi oldu bende. Ama bilmiyorum tabii siz daha ne konuştuğunuzu hiç bilmediğim için.
Tam vaktinde bir veda gibi.
Evet, sizin için de öyle oldu
Evet.
Ura- Uraz Ekin Bey buradayken hani böyle dedikodu gibi olmasın onlar buradayken soralım.
gibi aynen.
Nasıldı onlarla birlikte oynamak neler hissettiniz?
İnanılmaz. Hayatımda bir sürü bir sürü çift gördüm.
Karşılıklı.
Hiç ikisi iyi kadar iyi çift görmedim gerçekten.
Çift görmedi.
İnan Aynen evet.
Çift mi görmediniz, çift mi görmediniz? Nasıl yani?
Nasıl?
Espri yaptım da neyse boş ver beni.
Ee, anlayamadım onu ama çift görmedim. Bu kadar iyi bir çift görmedim. Yani gördüğüm en iyi çiftin arasına girmeye çalıştım.
Aha. Aha.
Çok da güzel oldu. Çok da güzel oldu.
Mükemmel Ee, siz de görmüşken Uraz Bey tabii ki de bir projeniz vardı. Erşan Kuneri inanılmaz beğenildi. Çok güzel yorumlar alındı.
Sağ ol abi.
Özellikle sizin oyunculuğunuz Merve Dizdar'ı, Mezgi Mova'nın aynı zamanda Cem Yılmaz'ı saymıyoruz tabii ki de.
Teşekkür. Sağ olsunlar. Evet. Hep beraber. Tabii ki.
Neler söyleyeceksiniz o projeyle ilgili?
Niye saymayalım abi? Cem harikasın.
O en iyisi olduğu için hani en favori
Adam yazıyor, yönetiyor, parasını veriyor, yapımcılık yapıyor.
Onu hiç saymıyoruz yani o yüzden söyledim.
Olur mu abi? Ha tamam.
Aha.
Ya güzel bir...
Övgü anlamında yani.
E, anladım anladım. Şaka yapıyorum, şaka yapıyorum.
Yani tamam.
Ee, yani o da çok güzel bir işti. Yani biz onu bir sene önce çektik.
Aha.
Ee, ve şimdi yayına girdi.
Aha.
Bekliyorduk, heyecanla bekliyorduk yani Hani ne zaman yayınlanacak, ne zaman göreceğiz, ne zaman karşılığını seyirci de bulacak diye.
Hı hı.
E, güzel de geçti. E, çok mutluyuz. Aldığımız güzel yorumlardan, övgülerden çok mutluyuz. E, herhalde ikinci sezonu da çekeceğiz. E, Cem abi zaten yazdı, söyledi.
Salı günü başlıyoruz dedi hatta.
Yani Salı günü bize yazdı işte <laughs> e, başlarız diye.
Tweet attı.
Biz de tabii ki abi filan dedik.
Yazmaya mı başladın?
Ya evet evet yazmaya başlıyor. Güzel de bir hikayesi var. Ee, onu da paylaştı bizlerle sağ olsun. Ee, güzel olacak abi. Önümüzdeki yazda orada oluruz herhalde.
Hı hı.
Ee, ama onu geçelim. Bu gecenin konusu 3 kuruş.
Hı hı.
Ee,
Ekin Bey'in şeyi vardı. Kandan döndü yeni.
evet onu konuşalım biraz.
Evet.
Onu konuşalım biraz.
Sırayla geliyoruz.
Ee! Cannes'da 3 filmiyle beraberdi.
Hı hı.
3 filmi vardı Cannes'da.
Ben hayatımda böyle bir şey duymadım daha önce diyeyim.
Neler söylemek istiyorsun?
Aynen.
Hemen alalım evet.
Ekin neler söylemek istiyorsun?
Biz, biz gururdan öldük. Sen ne yaptın abi?
Burada Uraz Bey yapıyor röportajı.
Evet çok gururlandık.
Biz onu söze bırakıyoruz yani direkt.
Ya şöyle yarışmada olan bir tane film vardı. Diğer iki film gösterim için oradaydı. Okul Tıraşı ve aynen Büyük Uçuş. Ee...
Ekim Bey dinliyoruz.
Sorun var mı oğlum? Bir dakika. Bir soru...
Ekim, Ekim Bey neler hissettiniz?
Spesifik bir soru sor bari.
Ekim Bey Cannes'da olmak, kırmızı halılarda yürümek, dünya ünlü starlarla beraberdiniz. Aynı anda aynı atmosferi soludunuz. Sonra geri dönüp bizle beraber oynadınız. Hani bunlar nasıldı? Bize biraz bunlardan bahsedelim.
Ya şöyle e, aslında ya bir şeye gid- ya bir yere gidip gördüğünde bütün o hani gizem yok olduğunda o kadar da büyülü bir şey değilmiş gibi hissedersin ya.
Wow.
Şimdi oraya gidip gördük. Hep fotoğrafta gördüğümüz şeyin bir parçası olma fırsatım oldu.
Doğru Ekim Bey.
Doğru değil mi? Evet tamam. İşte o arkada neler olup arkada
Abi bize yılların işi abi.
Yok yok iyi, kalsın kalsın kalsın.
Bize lütfen öğretmeyin abi işimizi.
Evet yani mikrofon tutmayı sizden öğrenecek değiliz mi benim?
Bir de çirkin kaç yaşındasın sen falan.
Neyse e- evet evet evet.
Aman aman aman.
Ee, neyse en azından arkada ne olup bittiğini hep merak ediyordum. Onu görmüş oldum. Biraz beklediğimden daha katı bir yermiş. Daha böyle hani hep her şeyin akreditasyon istediği kuralcı bir yer. Böyle kas sistemi olan bir yer. Ama onun dışında tabii ki hep o merak ettiğimiz, e, görüp de acaba orada olmak nasıldı diye düşündüğümüz bir şeyin parçası olmuş oldum. Güzeldi o yüzden.
Bir yemek oldu toplu yemek orada Quentin Tarantino. Aman abi.
Kardeşim konuş kardeşim konuş kardeşim.
Quentin Quentin Tarantino'nun da bulunduğu büyük yönetmenlerin, oyuncuların olduğu yemeğe de katıldınız. O yemek nasıl geçti? Biz aslında orayı da merak ediyoruz. Onları görmek nasıl bir duyguydu?
Biz daha bunları soramadık bu arada.
Ne dedin Tarantino'ya ne dedin?
Kimlerle tanıştınız?
Ne dedin Tarantino'ya?
Ben e, yoktum orada.
Geri Aa.
Evet o bana
Ekin Nuri Bilge Ceylan'la ve Emin Alper'le beraber yemek yedi. Ne yediler o akşam? O Ekim Bey o akşam ne yediler?
O akşam
Menüde ne vardı Ekim Bey?
Deniz mahsulü var mıydı hocam?
Deniz
Deniz
Fransızlar gerçekten İngilizce konuşmuyor mu? Sadece Fransızca mı konuşuyor Ekim Bey?
Yo orada konuşuyorlar biraz.
Hı hı, tamam.
Uraz Bey sizden bir ricamız Ekin Bey'de özel hayatıyla ilgili son bir soru sorar mısınız?
Ay.
Ekim Bey özel hayatınızda mutlu musunuz? Nasıl gidiyor özel hayat?
Mutlu, aa, çok mutluyum.
İşte bu kadar. Soru bu kadar olur. Çok teşekkür ediyoruz.
Uraz Bey, sizin de bir reklam anlaşmanız var yeni.
Evet. Var abi evet. Evet.
Hayırlı uğurlu olsun diyelim şimdiden.
Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Buradan da son olarak madem mikrofon sizde son olarak da bir Cem Bey sorunuz var mıydı?
Bir şarkı.
Son olarak Erşan Kuneri ile ilgili buradan kameralar aracılığıyla.
Hi- Hiçbir sorum yok Cem abiye. Bir şey sormak istersem Cem abiyi arayıp sorarım. Çok teşekkür ediyorum.
Sevgiler diliyorum. Sağ olun.
Teşekkürler.
Peki son üçlü bir fotoğraf alayım mı?
Sağ olun.
Son.
Üçlü, evet evet. Güzel fotoğraf olur. Şöyle Dutch maç yap. Yani.
Yaptım abi geçti.
Tamam. Biliyorsun çapraz inmeler çıkmalar var.
Ayaklardan, ayaklardan Onlar önemli.
Şey biliyorum sadece. O ayaktan yukarı kalkmış.
Ayaktan çapraz çıkıyor şöyle.
Ha öyle mi?
Şunlara bak.
Bu video mu? Bu artık erkek.